Eyvah! İbrik!
Yusuf'um ne yaparsın?
Haydi bakalım Çırak Efendi. Dükkana gitme vakti.
Dede, ben de medreseye gidecek miyim?
Elbette gideceksin. Okuma yazma bildiğinden yaşıtlarından ötedesin. Dilersen ağalarınla bir okuyabilirsin.
İsterim.
Ey o vakit. Mustafa Hoca ile istişare ederiz inşallah. Tut bakalım.
Hu şeyhi.
La ilahe illahu azizim. Mesain yok muydu? Bugün kadı ilan edilecek diye duymuştuk.
Gitmedim ben, gitmedim. İstirahatteydim.
Sen de belli ki Mahmud Efendi kadı olsun dilerdin ama...
Ama gider o gider, gider.
Üzülme azizim. Perdenin ardında neler saklı, kim bile Mevla'dan gayrı. Koca Burhanettin Efendi, ee. Bak, peşinden bir kadıyı daha uğurladık. Senden geriye de bu rüznamen yadigar bize. Ben böyle mi cilt ettiydim bunu yahu? Bu defter başka defter zahir. Burhanettin kulunu ilimle ihya eden. Burhanettin Efendi yazar. Ama bu ruzname rahmetliye ait değil ki.